Geçit Kuşağı Tarımsal Araştırma Enstitüsü, Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı'ndan aldığı desteklerle tarımın sınırlarını genişletiyor, çiftçilerimize daha sürdürülebilir ve katma değerli tarım pratikleri sunuyor.
Eskişehir Geçit Kuşağı Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün zengin tarım potansiyelini ve çevresel sürdürülemi sağlamak adına BEBKA olarak 2011 yılından bu yana 5 başlıkta destekler verdi. Vermiş olduğumuz desteklerin bugünkü güncel rakamı 10 milyon liranın üzerinde. Bu bereketli topraklarda yeşeren proje sağladığımız desteklerle gurur duyuyoruz. Desteklerimiz sayesinde ata tohumları elde ederek çiftçilerimize sunuldu. Sadece tarımın geleceğini güvence altına almakla kalmadık, aynı zamanda bu toprakların zengin mirasını gelecek nesillere aktarmış olduk. Geçit kuşağındaki çalışmaların çiftçilerimizin gelecek nesile daha verimli ve sağlıklı bir çevre bırakma vizyonuna katkı sağladığını görmekten büyük memnuniyet duyuyoruz. Geçit Kuşağı Tarımsal Araştırma Enstitüsü'ne ve tüm paydaşlarımıza BEBKA olarak teşekkür ederiz.
Rüzgar enerjisinin tarımsal sulamada kullanılması projesi, tarımın enerji verimliliğini artırma noktasında rüzgar enerjisini kullanıyor. Bu sayede çiftçilerimiz su kaynaklarını daha sürdürülebilir bir şekilde kullanırken üretim verimliliği artıyor, maliyetler düşüyor. BEBKA, Geçit Kuşağı Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün kalite ve biyoteknoloji altyapısının geliştirilmesi projesine de destek verdi. Bu destekle ürün kalitesi arttırıldı ve biyoteknoloji alanında çiftçilerimize gerekli rehberlik imkanı sağlandı.
Geçit Kuşağı Tarımsal Araştırma Enstitüsü, bölgemizde tarımın kalbinin attığı yer diyebilirim. Biz burada gururla ve özveriyle yürüttüğümüz çalışmalarla tarımda verimliliği arttırıyor, sürdürülebilir bir tarıma imkan sağlıyoruz. 98 yıldır bölgemizde tarımın ve toprağın değerini anlayarak gelecek nesillerimize daha verimli, sağlıklı ve sürdürülebilir bir çevre bırakma hedefiyle çalışmaktayız. BEBKA'nın destekleri sektörümüzün geleceğini aydınlatmaya devam edecek. Bu noktada Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza, Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü'ne, BEBKA ve emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler.
Tarımın temel unsurlarından biri olan toprak, bitki, su ilişkisi, toprak, bitki, su analiz ve fizyoloji laboratuvarlarının inovasyonu projesiyle daha detaylı bir şekilde inceleniyor. Bu projeyle daha verimli sulama ve gübreleme stratejileri geliştiriliyor, hem çiftçilerimiz hem ülkemiz kazanıyor.
BEBKA destekli tohumluk temizleme ve paketleme ünitesinin modernizasyonu projesiyle en kaliteli tohumların üretimi için teknolojik altyapı güçlendirildi. Bu sayede çiftçilerimiz daha güvenilir ve verimli tohumlarla üretim yapma imkanına sahip oldu. BEBKA'nın destekleriyle geçmişi geleceğe taşıyan projenin adı TR41 bölgesinde yerel çeşitlerinin toplanması, karakterizasyonu, yerinde korunması ve katma değerinin arttırılması. Bu proje kapsamında TR41 bölgesinin zengin yerel tohumları inceleniyor, çiftçilerimize daha yüksek katma değerli tohumlar sunmak için çalışmalar yürütülüyor. Çiftçilerimiz daha sağlıklı ürünler yetiştirirken geleneksel tohumlarımızı da koruma altına alıyoruz. Ata tohumları çiftçilerimizle buluşuyor.
Samlıgözü Köyü Muhtarı İsmail Ünal. Köyümüze hoş geldiniz. Biz tarımla uğraşan çiftçileriyiz. Geçit kuşağının ata tohumlarıyla tarımda ileri seviyeye geldik. Bakanlığımızın dağıttığı ata tohumunu ektik, çok güzel verim aldık. Destekleri için BEBKA'ya teşekkür ederim.
Adım Lütfü Özkan. Göçenoğlu köyünde yaşıyorum. Bu sene dağıtılan ata tohumlarını ektik. Güzel verim aldık. BEBKA'ya ve Geçit Kuşağı'na teşekkür ederim.
Ben Yüksel Ok, Eskişehir Seyitgazi ilçesi İkizoluk köyünde tarım yapıyorum. Geçit Kuşağı Tarımsal Araştırma Enstitüsü sayesinde tarım yöntemlerimiz gelenekten geleceğe taşındı. Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle yapılan yatırımlarla geliştirilen tohumlarımız artık daha dayanıklı ve verimli. Bu sayede daha fazla ürün elde ediyoruz ve geçimimizi güvence altına alıyoruz. Emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Geçit Kuşağı Tarımsal Araştırma Enstitüsü, BEBKA'dan aldığı desteklerle hayata geçirdiği bu projeler aracılığıyla tarımın geleceğine değer katmayı sürdürüyor. Çiftçilerimizin daha sürdürülebilir, verimli ve katma değerli tarım yöntemleriyle buluşması için çalışmalarımız devam edecek.